Kasril Ayni Hastanesi'nde ünlü ortopedi uzmanı Doktor Abdurrahman Kilani yaşanmış bir olaydan bahsederek şunları söylüyordu. Ben zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. Yüksek lisans ve doktoramı İngiltere'deki Cambridge Üniversitesi'nde yaptım. Ortopedi bölümünü seçtim. 10 yıldan fazla bir süre Britanya'da yaşadım. Sonra Mısır'a döndüm ve doktor olarak atandım. Birine şaka yapmayı ya da bana şaka yapılmasını hiç sevmezdim. Taklidi bir imana sahiptim. Namazlarımı kılar, orucumu tutar ve Kur'an'ımı okurdum. Sonra evlendim. Evlenmemizin üzerinden 10 yıl geçmesine rağmen bir çocuğumuz olmadı. İçeride dışarıda pek çok yere gitmemize rağmen bir sonuç alamadık. Artık bu durumu kabullenmiştik. Bir gün Asyut Üniversitesi'nde bir konferansa davet edildim. Trene binip yola çıktım. Dindar görünümlü bir adam yanıma oturdu. Sonra bir değneğe yaslanarak oğlunun kolunda dinlenmeye başladı. Bu esnada da dilinden dua ve zikir eksik olmuyordu. Ben bundan rahatsız oldum. Adam bunu anlamış gibi bana gülümseyerek "Sesim mi sizi rahatsız etti?" dedi. Ben de evet diyerek cevap verdim. Adam özür dileyerek zikrine sessiz bir şekilde devam etti. Sonra derin bir uykuya daldı uykusunda şunu söylüyordu. Ve aleyküm selam ya Resulallah. İçimden herhalde güzel bir rüya görüyor diye düşündüm. Biraz sonra adam uyandı. Yüzünde nur vardı. Oğluna kısık bir sesle, biliyor musun? Rüyamda yarın ameliyatımı yapacak olan Doktor Abdurrahman Kilani ile aynı trende yolculuk yapıyorduk dedi. Ben şaşkına dönmüştüm. Onlara ben Doktor Abdurrahman Kilani'yim dedim. Adam değneğini yere vurarak peygamberimize salatu selam getirdi. Ben sana bunu peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mi söyledi diye sorunca o evet diyerek karşılık verdi. Ben peygamberimiz seni yarın ameliyat edeceğimi mi söyledi dediğimde adam evet dün bunun da bir işaretini görmüştüm eşinizle balkondayken ellerinizi semaya kaldırmış, Cenab-ı Allah'ın Hz. Zekeriya Aleyhisselam'a Hz. Yahya Aleyhisselam'ı nasip etmesi gibi size de bir çocuk nasip etmesi için niyazda bulunuyordunuz. Sonra eliniz kenarda duran çay bardağına değmiş ve bardak caddeye düşmüştü dedi.'' Adamın anlattıkları karşısında tüylerim diken diken olup gözlerim yaşla doldu. Nasıl oldu bilmiyorum ama aniden farklı bir karaktere bürümüştüm. Yolcuların şaşkın bakışları arasında eğilip adamın elini öptüm. Adam Allah sizin dualarınızı işitti, sizi Muhammed ve Yahya isimli çocuklarla müjdeledi dedi. Sonra ben telefonuma sarıldım ve Asyut Hastaneleri Genel Müdürü arkadaşımı arayıp masrafları tamamen bana ait olmak üzere adamın ameliyatı için hazırlık yapmasını rica ettim. Hastanede adamı başarılı bir şekilde ameliyat ettim. Sonra yanıma biri gelip eşimin beni 10 defa aradığını ama telefon kapalı olduğu için ulaşamadığını söyledi. Hemen eşimi aradım. Bir şeyler söyleyecektim ki o benden önce davranıp mutluluğun vermiş olduğu sevinçle ''Abdurrahman ben hamileyim. Bir şüpheyle test yaptım ve testim pozitif çıktı.'' dedi. Çok sevinçliydim. Eşime ''Evet, vallahi biliyordum. Sen ikizlere hamilesin.'' Muhammed ve Yahya geliyor dedim. O günden sonra sabah namazı dahil namazlarımı camide kılmaya ve durumu kötü olanların ameliyatlarını ücretsiz yapmaya çalışırım. Aylar sonra eşim doğum yaptı. Tabii ki isimlerini Muhammed ve Yahya koydum. Onlar şimdi 5 yaşına geldiler. Allah'a hamdolsun benimle birlikte namazlarını kılar, Kur'anlarını okurlar. Ya أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج مله ابيكم ابراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فاقيموا الصلاه واتوا الزكاه واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير